Kıymetli kardeşler, dostlar, bunu döneceğim döneceğim hep Recep ayında bunu söyleyeceğim size. Döneceğim döneceğim söyleyeceğim bunu size. Bu ayınızı oruçla ve tövbeyle geçirin diye. Döneceğim döneceğim söyleyeceğim. Gelin ara sıra namazı kaçıranlar, ara sıra namaz kılanlar. Gelin bu ayda derleyin toparlayın kendinizi. 5 vakit namazınızı bir tamam kılın. Çalışan bayanlar, yanınıza bir uzun etek, bir örtü götürmeniz zor değil. Valizle dolaşıyorsunuz dolaşırken. İçinde ıvır zıvır bir sürü eşyalarınız var. İçine bir etek, bir örtü iliştiremeyecek misiniz? İçine bir etek, bir örtü iliştirin. Ve namazınızı nerede denk gelirse kılın. Nerede denk gelirse namazlarınızı kılın. Şu üç ayları üç aylar gibi, Recep'i Recep gibi bir yaşayalım. Evlerinizde Recep'in kokusu olsun. Evlerinizde üç ayların kokusu olsun. Evlerinizde üç aylar girmiş olsun. Sahurlara kalkın. Çocuklarınızı sahurlara kaldırın. Genç olsun, küçük olsun hiç önemli değil. Öğleye kadar oruç tutturun. Hiç önemli değil. 3 saat tutturun, 5 saat tutturun. Oruca alışsınlar. Onları Ramazan'a hazırlayın. Evinizde sahurlar yapın. İftarlar yapın. Evinize iftara davet edin. İftara davet edin. Pazartesileri iftar davetlerine ayırın. Deyin ki pazartesi oruçluyuz. Oruçlu olduğumuz için iftara davet edelim. Oruç tutanlar, tutmayanlar birbirlerinizi pazartesi günleri iftarlara davet edin. Muhakkak 3 aylarda olduğumuzu, 3 aylara girdiğimizi herkese tebliğ edin böylece. Herkese tebliğ edin. Bir sıkıntı var. De ki 3 aylardayız, Recep ayındayız. Ben seninle kavga etmek istemiyorum. Recep ayındayız, şeytan bulaşıyor bize. Ya ben seninle atışmayacağım. Ben seninle dövüşmeyeceğim. Ben seninle kavga etmeyeceğim. Ben sana küfretmeyeceğim. Recep ayındayız. Ben sana hakaret etmeyeceğim. Recep ayındayız. Ben seninle didişmeyeceğim. Recep ayındayız. Recep'in ismini her yere andıralım. Üç ayların ismini her yere andıralım. Herkes anlasın. Üç aylardayız. Herkes öğrensin. Üç aylardayız. Siz sakın ha hep etrafınızdaki kimseler aynı kimseler olduğundan herkes bunun farkında zannediyorsunuz. Herkes bunun farkında değil. Çünkü sadece dar dairede bir arkadaşlık çemberiniz var.
Dar dairede bir arkadaşlık çemberi olduğundan zannediyorsunuz ki herkesin üç aylardan haberi var. Yok. Bugün Regaib Kandili. Sokaklarda insanlar yiyorlar, içiyorlar. Hiç sokaklarda baktınız mı? Kandil gibi, kandil sokağı mı? Millet yiyip içiyor habire. Halbuki bugün kandil. Bugün herkes oruçlu olması lazım. Bizim öğretimiz bu. Bizim geleneğimiz bu. Bizim kendi din algımız bu. Regaib kandilinin gündüzünde oruç tutulur. Gecesinde ibadet edilir. Herkes birbirini kandil mübareğine gider. Annesini babasını kandilleşir. Büyükleriyle kandilleşir. Küçüklerine harçlık verir. Küçüklere kandil olduğu böylece belli olur. Küçüklere anneler öğretir. Küçüklere babalar öğretir. Bugün kandil, büyüklerin elini öp, kandilleş. Bugün mübarek bir gün. Bu öğretileri kaybediyoruz. Aman orucu söyleyin. Aman Recep'te herkese tövbeyi ve herkese orucu tebliğ edin. Çünkü oruç tutan kimseler nefislerine daha fazla hakim olurlar. Oruç tutanlar çoğaldıkça toplum terbiye görür. Terbiyelenir. Oruç nefisle mücadelede en büyük sebeplerden, vesilelerden birisidir. Toplum oruçtan uzaklaştıkça ahlakı düşer ortaya. Oruçtan uzaklaşan namazdan da uzaklaşır zaman içerisinde. Namazdan da uzaklaşırsa hayvandan daha aşağı bir noktaya düşer. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu ki, namaz dinde yıkılan son kaledir. Namaz dinde, bir kimsenin dininde, bir kimsenin dininde namaz yıkılan son kaledir. Bir kimse namazı açıktan terk etti, namazı açıktan kılmıyorsa onun kendine ait, kendi inancı yıkılmış demektir. Dikkat edelim. O yüzden aman kardeşler, bu sohbeti dinleyenler namazlarınıza dikkat edin. Namazda gevşeklik göstermeyin. Her nerede olursanız olun namazı kılın. Namazını kıl.
Nefsin namazı terk etmede sana fırsat vermesin. Sen nefsine fırsat verme. Seni namazdan uzaklaştırmasın. Namazını kıl. Ne yap yap, namazını kıl. Ne yap yap, nafile oruca devam et. Nafile orucu terk etme. Pazartesi, perşembe orucunu terk etme. Nefsinle mücadelede en büyük Allah'a seni yakınlaştıracak olan unsur oruç olduğunu unutma. Oruçla nefsini terbiye etmede gayret et. Oruç kamçı gibidir nefse. Namaz balyoz gibidir. Namaz balyoz gibidir. Nefsin kafasına balyozu vurmak istiyorsan namazını kıl. Sen o nefsinin ara sıra çıkışlarını kamçılamak istiyorsan oruca devam et. Gençler, oruca devam edin. Nefsinizi şehvetten alıkoyacak olan en önemli ibadetlerden birisi oruçtur. Hele sıcaklar da geliyor. Hele şimdi yaz dönemi de geliyor. Hele bir de kadınlar açılıp saçılıyor şimdi. Hele bir de göstermedik yerlerinde bırakmıyorlar. Onlar öyle yapıyorlar ya. Aman gençler, siz oruca devam edin. O yazın sıcak günlerinde siz oruca devam edin. Gözünüzün önünde anadan üryan dolaşanlar olsa dahi siz oruca devam edin. Siz kalbinizde zikrullahı yerleştirmeye, oturtmaya devam edin. Herkesin nefsine bolca uyduğu zamanlar yaz ayları. Nefislerin kudurduğu, kabardığı, serkeşleştiği, nefislerin dizgin tutmadığı, nefislerin ayar tutmadığı aylara giriyoruz şimdi. Mücadelenin en sıkıntılı, mücadelenin en debdebelisi, mücadelenin en şatafatlısına giriyoruz. Yaz ayları geldi ya, eyvah ki eyvah. Eyvah ki eyvah. O yüzden bu üç aylar bu mücadelenin daha da çetin geçeceği zamanlar.
O yüzden aman genç dervişler, kadınlar da erkekler de pazartesi, perşembe oruçlarına sımsıkı yapışın. Hem üç aylarla alakalı hem de nefis mücadelesiyle alakalı. Bakın hem üç aylarla alakalı hem de nefis mücadelesiyle alakalı. Nefsiyle cihad etmeyi Hazreti Muhammed Mustafa Cihad-ı Ekber dedi. En büyük cihat olarak nitelendirdi. Hazreti Allah da Kur'an'ında nefisle mücadele etmeyi emretti bize. O nefsini temizlenenlerden bahsetti. O nefsiyle mücadele edenlerden bahsetti. Allah muhafaza eylesin. O yüzden nefsimizle sakın ha sıkı bir mücadeleye gireceğiz. Gözümüze dikkat edeceğiz. Kulaklarımıza dikkat edeceğiz. Kalbimize dikkat edeceğiz. Kalbimizde devamlı zikrullah olursa, devamlı zikrullah olursa, göz haramdan ritmik olarak kaçar. Kalpte devamlı zikrullah olursa, kulak haramdan ritmik olarak kaçar. Allah setreder senin kulağını. Göz setrolur. Herkes görür, sen görmezsin. Orada haram bir şey vardır. Sen de o bölgeye bakıyorsundur. Ama Cenab-ı Hak senin gözüne bir perde indirir. O haramı görmezsin sen. Gözüne bir perde indirir. Hatta aynı yolda yaşarken gözünün önünde zikrullah halakasını kurdurur. Gözünün önüne şeyhine getirir senin. Gözünün önüne Muhammed Mustafa'yı getirir sallallahu aleyhi ve sellemi. Gözünün önüne Beytullah'ı getirir. Herkes normalde bir başka yere başka şey görürken sen Beytullah'ı görürsün. Sen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri yürür senin önünde. Sen onu görürsün. Herkes başka şey görürken sen başka perdede başka şeyler görürsün. Sen yeter ki kalbinde Allah'ın zikrini yerleştir. Cenab-ı Hak seni perdeden perdeye açacaktır. Cenab-ı Hak seni perdeden perdeye sürükleyecektir. Hayretten hayrete kaçacaktır seni. Bir bakmışsın Geylani Hazretleri gelecektir seninle konuşmaya. Herkes orada bilmem kimin bilmem nesine bakarken sen Geylani Hazretleri ile sohbet eder olacaksın.
Cenab-ı Hak meleklerini görevlendirir semadan. Sen zikrullah ile yürürken etrafında melekler senin setreder seni. Sen görmezsin hiçbir şey. Melekler öylesine setreder ki seni. Melekler etrafında sema ede ede yürürsün. Etrafında gökten melekler dizilirler senin etrafına. Senin etrafında sema ede ede gidersin. Hatta öyle olursun ki Cenab-ı Hak senden bir tane daha gönderir orta yere. O orta yerde sema eder, melekler onun etrafında sema eder. Öyle yürürsün. Nefisle mücadele et. Kalbine zikrullahı oturttur. İçine tevhidi kondur. İçine Allah esmasını yerleştirtir. Her daim tövbe ve zikrullah'a devam et. Kadınlar, çeneniz düşmesin. Kadınlar, kendinize dikkat edin. Toparlayın kendinizi. Eşlerinizi üzmeyin. Kadınlar erkeklerini üzmesinler. Erkekler, siz de eşlerinizi üzmeyin. Siz de onlarla iyi geçinin. Allah'tan birer emanet olarak görün. Bu üç aylar her alanda derlenip toparlanma ayı olması lazım. Bu Recep ayı bütün derviş kardeşlerin derlenip toparlanma ayı olması gerek. Bu Recep ayı bütün kardeşlerin semada yıldızlar gibi parlayacağı aylar olması gerek. Zikrullah halakasına oturduğu zaman başında lanet edici melekler olmasın. Siz zannediyor musunuz ki zikrullah halakasına oturmazdan önce onun başında melekler lanet okumamış olsun? Öyleler olur ki zikrullah halakasına oturuncaya kadar melekler lanet eder ona. Bu lanet olasıca ne yapma bu halakaya geldi diye. Bu lanet olasıcının ne işi var bu halakada diye. Melekler ona lanet ederler. Ta ki zikrullah başlayıncaya kadar. Ta ki zikrullah başlayıncaya kadar. Kendi kendinize biz dervişiz diye ahkam kesmeyin. Neden bangır bangır bağırırım her perşembe zikrullah'a gelin diye? Neden bangır bangır bağırırım haftada bir de olsa bir zikrullah halakasına oturun diye?
Neden her yeri dolaşacağım diye koştururum zannedersiniz? Acı şeyler bunlar. Acı şeyler. O kimse ben dervişim deyip ahkam keserken başındaki meleklerin lanet okuya okuya getirdiği dervişler. Siz bilir misiniz huzurullah'ta ne hale gelirsiniz bu noktada? Üstleri başları yırtılmış, paçavraya dönmüş dervişler. Elle tutulacak halleri kalmamış, yıkılmış. Ağızları leş gibi kokan, dilleri sürünen. Gözleri alev olmuş, kan çanağı olmuş. Gözleri cehennem çukuruna dönmüş dervişler. Dışarı çıktıklarında ne âlâ görünüyorlar benim gibi. Lanetlene lanetlene gelenler. Siz bu utancı bilmezsiniz. Siz dünyalıklarla utanırsınız. Siz elbisenizin eskiliğiyle utanırsınız. Asıl utanç başka şeydir. Asıl utanç çok çok başka şeydir. O yüzden öyle dervişim diye ahkam kesmeyin. Öyle kendinizi kurtulmuşlardan görmeyin. Öyle kendi kendinizi böyle acizlikten çıkarmayın. Öyle kendi kendinizi tepelerde dolaştırmayın. Nice tepelerde görünenler var, esamesi yok. Üstü başlı paçavraya dönmüş bir şekilde getiriliyor. Nice ahkam kesenler var. Nice. Allah hiçbirimizi onlardan eylemesin. Cenab-ı Hak tüm kardeşlerimizi muhafaza eylesin. Tüm kardeşlerimizi affetsin. Tüm kardeşlerimizi seveceği gibi eylesin. Sevdiği gibi eylesin inşallah. O yüzden kardeşler, toparlayalım kendimizi. Bu 3 aylar hepimiz için bir toparlanma sebebi süreci olsun. Hepimiz için. Herkes için. Sakın ha, böyle kendi kendimizi bataklığa sürükleyenlerden olmayalım. Dillerimize sahip çıkalım. Dilinize sahip çıkın. Bırakın ya, gıybet etmeyin. Bırakın.
Bırakın, dünü geri getirebiliyor musunuz şu anda? Gelmiyor. Dün yok bakın. Yok. Bırakın dilinize sahip çıkın. Gözünüze sahip çıkın. Bırakın. Karşınızdaki gıybet edecek. Etme ya. Konuşacak. Konuşma. Söyleyecek. Söyleme. Söyleme. Bırak. Bırak. Kendince de ki ben sufiyim. Kendince de ki ben dervişim. Benim ne işim var bunlarla de. Bırak Allah'ı zikret. Kalbine sen zikrullahı yerleştirmeye çalış. Senin kalbin kendiliğinden Allah, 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 Allah deyinceye kadar yolun var. Bırak bana rüya anlatma, hal anlatma bana. Ben seni gördüğümde kalbinden Allah, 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 Allah nidasını duyayım ya. Vallahi da billahi da tillahi da duyduğum anda o kimsenin ayağının altını öpeceğim. Vallahi da billahi da tillahi da ayağının altını öpeceğim. Diyeceğim ki bu kimsenin gönlüne Allah'ın nuru oturmuş. Bu kimse nur ala nur mutmainne olmuş. Kalbi mutmainne makamına yerleşmiş, oturmuş. Allah Allah! Onun kalbinden Allah nidası geliyor. Onun kokusu Allah kokusu. Bakışı Allah bakışı. Duyuşu Allah duyuşu. Yerleşmiş içine. Ondan buram buram Allah kokar. Buram buram. Diyeceksiniz ki onun kokusu var mı? Vallahi de var, billahi de var. Tanırsınız bir sefer koklarsanız. Nasıl bir sefer sana hitap ederse hitabını tanırsın ya. Bir sefer kokusunu duyarsan vallahi trilyon insan orada toplansa içinden bir tanesinde koku varsa o trilyonun içerisinden gidersin onun o kokuyu onun kalbinden alıverirsin. Bulursun onu. O kimsenin kalbine Allah oturdu mu onun işi gücü bitmiştir. Mesele bitmiştir. Sufiliğin amacı da budur. Sufiliğin amacı güzel rüya görmek, işte hal görmek değildir. Sufiliğin amacı sadece kalbe ilham gelsin demek değildir.
Kalbe ilham gelmesi yolun başıdır daha. Güzel rüya görmek yolun başıdır. Hal görmek yolun başıdır. Dikkat edin. Kalbe ilham gelmesi yolun başıdır. Başka dergahlarda adamı şeyh yaparlar kalbine ilham gelirse. Burada yolun başıdır, yolun başı. O kimsenin kalbine Allah oturacak. Hitabı alacak o. Hitabı alacak. Onun kalbi hitap almıyorsa onun telsiz telefonu da çalışmaz. Onun televizyonu da çalışmaz. Bu ne demek? O manevi olarak bir haber almaz. O gözünü yumuk veya açıkken görmez. Körlerdendir o. Bildiğiniz sufilikte kör denir ona. O körlerdendir. O yüzden bu ayları aman özenli geçirelim. Bu ayı dikkat edelim. El bebek, gül bebek pamuklara saralım. Diyelim ki bu Recep ayı bizim için temizlenmenin adımı, bizim için yaklaşmanın adımı. Aman bu ayda ben kendimi derleyeceğim, toparlayacağım. Affa uğradığıma hitap alacağım. Bu ne demek? Bu o kimsenin son nefesini görmesi demek. Son nefesini gör. Son nefesini nasıl verdiğini gör. Hesabını kitabını gör bu ay. Bu ay hesabını kitabını gör. Seni çıkarsınlar mahşere, bütün mahşerde peygamberlerin nasıl sıralandığını gör. Mizanın nasıl kurulduğunu gör. Mizanın nasıl kurulduğunu gör. Ve mizana çıkarıl ve hitabı al. Hesabın kitabın görüldü densin. İşte makamın burası densin. Bu ayda al bunu. Bu ayda. Ondan sonra yol başlayacak. Allah bizi onlardan eylesin. Amin.